Merhaba, Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı vişne suyu nasıl yapılır onu göstereceğim. Vişnenin tam mevsimiyken vişne suyumuzu evde kendimiz yapalım. Çok kolay ve pratik bir yöntemle yapacağım. Bunun için malzemelerim 1,5 litre su, 300 gram vişne yıkanmış ve sapları ayıklanmış, çekirdeklerini çıkarmadım. Bir tane çubuk tarçın, 4 tane karanfil ve gördüğünüz gibi 4'te 3 su bardağı toz şeker. Vişnelerle suyu ocağa aldım. Bunları kaynatacağım. Kaynadıktan sonra şekerini atıp, tarçın ve karanfillerini atıp iyice birlikte tekrar kaynatacağım. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. 15 dakikadır vişnelerim kaynıyor. Şimdi çubuk tarçınla karanfilini ve şekerini koyacağım. Bir 10 dakikada böyle kaynatıp ocaktan alacağım. Tarçın, karanfil ve şekerini de koyduktan sonra 10 dakika daha kaynattım. Şimdi ocaktan alıyorum. Gördüğünüz gibi rengi de çok güzel oldu. Ocaktan alacağım ve süzüp içindekileri suyunu soğutacağım. Vişne suyunu soğutacağım. Vişne suyumu süzgeçten süzdürdüm. Sürahiye koyup dolapta soğuttum. Vişne suyum hazır. Gördüğünüz gibi rengi de çok güzel oldu. Evet, vişne suyum sunuma hazır. Ninem Kokulu Mutfağımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.